Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle hem karada hem denizde gidebilen bir taşıt yapacağız. Diğer bir ismi de hovercraft yapacağız. Gerekli malzemelerimiz bir tane CD, bir şişe kapağı, kapağı delmek için raptiye, balon ve silikon tabancası. Kapağımızda raptiyemizle çok sayıda delikler açıyoruz. Kapağımıza bu kadar delik açtık. Balondan havanın gitmesi için çok sayıda delik açmayı unutmayın. Sonra CD'mizin üst kısmına silikon tabancamızla silikon sıkıyoruz. Ve kapağımızı yapıştırıp kurumasını bekliyoruz.
Dur.
Evet, bu şekilde. Sonra balonumuzu şişirip bu kapağın üzerine takıyoruz ve balonumuzu bırakıp hovercraft'ımızın hareket etmesini izliyoruz. Evet, balonumuzu taktık. Havanın gitmemesi için de balonun ağız kısmını mandalla kapattık. Mandalımızı açıyoruz. Evet, sizler de evlerinizde kolayca yaparak eğlenebilirsiniz. Şimdiden size iyi eğlenceler.